Ya bu iyi anlaşılsın. Gerçekten bu espri konusu değil. Gerçekten iyi anlaşılsın.
Abi adam namağlup Premier Lig'de şampiyon yapan tek teknik direktör ya.
Şimdi bak. Bak iki türlü bak iki türlü insan var arkadaşlar. İki tür iki tür insan var. Adam Daron Acemoğlu. Olağanüstü iktisatçı. Tamam mı? Ulusların Çöküşü diye. Mükemmel.
Burada da kitap yani.
Mükemmel. Dünya tarihinde herkesin kütüphanesinde olması gereken kitabın filan yazarı. Uluslararası iktisatçı. Türkiye'nin gururlarından bir tanesi olması gereken çok önemli bir bilim adamı. Yani bu adam iktisatı yemiş, yutmuş, bitirmiş, çıkartmış, bir daha yemiş yani. Bunu artık işlemiş. Bunu koy işletmenin başına batırır abi. Şimdi bak, ikisi ayrı şey. İkisi başka şey. Oradan da orta okiden terk tüccar zengin olur abi. Bak, bak ikisi de iktisatçı.
Mümkünse böyle Kayserili.
Yani birisi iktisatla ilgileniyor. <coughs> İktisatın içinde. Anlatabildim mi? Diğerisi, diğeri bunun teorisini çözmüş abi. Bilmiyorum iyi anlatabildim mi? Yani şimdi Abdullah Avcı, Sarri, Arsene Wenger, efendim ee, ya abi tabii ki klasmanları farklı.
Abi Sarri ile aynı cümlede tutuyor ya Abdullah Avcı. Delireceğim şimdi gerçekten. Arsene Wenger mi?
Biri Daron Acemoğlu, birisi bilmem ne üniversitesi İktisat Fakültesi hocası. Yani elbette farklı yani. Ama yani aynı şeyden bahsediyor.
Peki bir şey soracağım sana.
Bunlar hocalar. Yani futbolla ilgili insanlar. Kafa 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 yanlış yapar.
Juventus niye böyle Sarri'yi getirmeye çalışıyor?
Kafa çalıştırmaya, kafa çalıştır, çalıştıran, bu işe odaklanan, bununla yatan kalkan ve bu, bu sektöre, bulundukları sektöre korkunç katkılar sağlayan insanlar.
<laughs>
Yani filozof kötü bir şey değil. Ama bir de winner var abi. Winner, winner. Winner var. Winner diye bir şey var. Böyle anlatsın Daron Acemoğlu o orta ikiden terki anlatsın efendim uluslararası iktisat şöyle hmm der adam böyle. Dinler, din, çok hocam doğru söylüyorsun.
Peki sen burada Fatih Terim'i yani orta iki terk adamı mı benzetiyorsun?
Yani onun bilgisi, onun bilgisi karşılığında, yani onun bilgi arkeolojisi karşısında saygı duyar.
Onu anlamadım ben.
Ama adam başarmış baba. Bir de burada yapan var yani. Ben de diyorum ki bir yapanlar var. Bir de gerçekten bu işin felsefesini yapanlar var.
Ya öyle bir şey yok. Çok keskin bir ayrım.
Bu, bu, bu o yüzden de Abdullah Avcı Beşiktaş'a da geçse, Fener'e de geçse olmayacak arkadaş.
Çok genelleme yanlış yani. Milli takımda olmadığı gibi mi?
Bu. Olmayacak.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Bir kere bir kere daha Arsene Wenger'i şu kümeye koyma.
Benim görüşüm bu. Bu benim görüşüm.
Çok yanlış tarihsel açıdan söyledin.
Tezim. Bu benim tezim. Kimle kime?
Ya namağlup lider Premier Lig'de şampiyon yapan tek hoca ve Guardiola değil Arsene Wenger abi çok büyük başarı.
Sıfır. otuz beş sene çalıştı, sıfır Avrupa Kupası. otuz beş sene Avrupa Kupa.
Abi ilk kez ama
Avrupa'da kupa almayan, finale çıkmayan İngiliz takımı yok yani. Fulham, Fulham var ya Fulham.
kardeş bir hayır ya bu da palavra bu da palavra.
Fulham var ya.
Ay bunu dinlemeyin.
Fulham küme düşen Fulham var ya.
Bu iyice tarihi sapıttırdın.
Fulham bile final oynadı Roy Hodgson'la.
İyice tarihi sapıttırdın. Bir dakika. Of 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 rezalet.
Tabii tabii. Fulham bile final oynadık Roy Hodgson'la beraber.
Burayı kesin, burayı kesin. Bir dakika.
Hiç kesmeyelim.
Dur.
Dur.
Ya bu Arsene Wenger'den falan bir şey olmaz kardeşim.
Londra'dan ilk kez bir takım Şampiyon Ligi şampiyonu oldu. Şampiyon Kupası dahil. O da Chelsea, Bayern Münih maçı. Ha.
Ya İngiltere'den kupa almayan dövüyorlar be abi.
Ondan evvel de final oynatan bir tek Arsenal'i oynattı adam. Arsene Wenger abi çok büyük başarı bu. Sen Londra'yı...
Ya tamam peki Arsene Wenger büyük hoca tamam abi. Peki abi.
Abi namağlup şey değerlendirirken ben bunu saçma buluyorum.
Göreceğiz bak. Unai... Ya Abdullah Avcı'yla Arsene Wenger'i değerlendirmiyorum ben.
Abdullah Avcı'nın en büyük sıkıntısı.
İkisi aynı mantıkta diyorum.
Hayır abi, Abdullah Avcı'nın en büyük sıkıntısı bak dün yine.
Beni anlayan anladı abi. Voleyciler, voleyciler beni anladı babacığım. Bir yapanlar var. Bir de bunlar gibi bu da böyle Google'cılar. Tamam mı? Aa, bak mesela bu adama sor.
Ha ben yani filozof mu oluyorum?
Bu adama sor mesela. Fulham'ın bin dokuz yüz altmış yedi kadrosu sayar abi.
Bilmiyorum abi, nereden bileyim Fulham altmış?
Sayar. Bir gün Güntekin, Güntekin bunların kankası.
Niye bileyim?
Ben size anlatayım. Güntekin bir gün Rıdvan Dilmen'i anlatıyor. En son Rıdvan Hoca dedi ki ya biz de bunu oynadık biraz. Güntekin dedi ya. Biraz bunu oynadık biz kardeşim dedi. Bu da yapıyor işte. Orada yapan var. Bir de anlatan var yani. Yani şimdi bu, bu yani onu deme.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yani biz de diyoruz ki yani Rıdvan abi diyor ki Rıdvan abi biz bu diyor ben bu diyor ya Güntekin dedi ya ben de bunu biraz oynarım kardeşim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu da bu da saçma. Şimdi bu da bu da saçma bak. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Fuat Akdağ'a da teşekkür ederiz. Biz anlaşma gereği Lig T V ile biliyorsun üç büyükleri burada ancak verebiliyoruz.
Üç tane maç alma hakkımız var. Bu hakkımızı Sivasspor'dan yana kullandık biz.
Bugün Sivas'ı da buraya koyarak doğru düşünmüş Fuat Bey de.
Evet.
Ee, süper bir. Yani sen mi düşündün?
Evet.
<laughs> Peki.
Yok hayır, ben onu demiyorum. <laughs> Pozisyon ekrana gelecek.
Ben <laughs> dolayısıyla dolayısıyla burada ben bir daha yok.
Bu da saçma. Bu da saçma benzetme. Bak bu da saçma. Bir dakika dur. Dur. Dur.
Burada şunu söylemeye çalışıyorum.
Bir saniye.
Şunu söyle. Bir dakika abi durmuyor.
Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika ben bir cevap vereceğim.
Ama hayır ben, ama sana bir saldırı yok.
Bir dur ya. Bir dur ya. Bir şey söyleyeceğim.
Cevap, <laughs> cevaplık bir şey yok.
Bir, bir dakika dur.
Burada diyorum
Ulan böyle Frey de oynadı. Frey benden. Senden iyi mi biliyor bu iş?
bir şey, bir şey söyleyeyim.
Hayır bilmiyor işte.
Tabii ki bilmiyor da.
Sen niye öyle Rıdvan Güntekin örneği veriyorsun?
Ama şöyle bir şey var.
Binlerce böyle eski futbolcu kötü yorumcu örnek var.
Hayır demek istediğim şu. Abi adam yapmış adamlar.
Allah Allah.
Bir de bu işi teorik olarak yani o da çok saygın bir iş. Bak yanlış anlaşılmasın. Ben üniversite hocalığı yaptım, çok güzel bir şey. Gerçekten çok saygı duyulacak bir şey. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum ama bir de öyle insanlar var. Onlar da lazım, lazım. Ama bir de buradakiler var yani.
Ya ben bir kere böyle Abdullah Avcı'yı savunmuyorum. Bir, en çok ben eleştiriyorum. İki, üç. Sadece Arsene Wenger'le Abdullah Avcı'yı böyle aynı bir kümeye koymana sinir oluyorum o kadar.
Ya hangi kümeye koyayım?
Saçma.
Hangi kümeye koyayım?
Farklı kümeye koyacaksın abi.
Mesela şöyle örnek ver. Ben diyorum ki ben ikiye ayırıyorum.
Bak şimdi Abdul Arsene Wenger hiç bir kere böyle sekiz puan farkla lider olup şampiyonluk vermedi.
Filozoflar winner'lar.
Bir. Fact. Gerçeklerden bahsediyorum.
Ya Leicester'a bile şampiyonluk verdi. Beni şimdi konuşturtma. Bütün takımlar döküldü. Leicester şampiyon oldu aradan ya.
Orada şampiyonluğu veren böyle Tottenham.
O zaman bile olamadı. Üç, ikinci bile olamadı.
Şampiyonluğu veren orada Tottenham.
İkinci bile olamadı. Daha kötü yani. İkinci bile olamadı. Rezalet yani.
Şimdi bak bu sizin tezinize göre Pochettino ile Klopp da bir şey kazanamıyordu.
Rezalet. Rezalet. Arsene Wenger, Arsene Wenger hocam hoca değil.
İkisinden biri Avrupa'nın en büyük kupasını kazanacak. Ya böyle bağırarak beni bastırdığını zannediyorsun.
Değil.
Öyle bir şey yok.
Değil. Hoca değil.
Bak. Bak hocam şimdi. Ben de Abdullah Avcı'nın başarısız olduğunu düşünüyorum kardeşim.
Buyur abi.
Bir kere bir dur ben kendi derdimi anlatayım.
Ben başarılı hoca diyorum. İyi hoca. Bu kadar ama ondan bu kadar işte.
Hayır dünkü en büyük hatası bir sıfır öne geçiyor. Bütün takımı geri çekiyor. Hele hele Emre Belözoğlu sakatlanıp çıktıktan sonra sen abi topa sahip mayıp olamazsın. Skoru koruyamazsın abi.
Doğru.
Türk Telekom stadında. Doğru. Söz konusu bile değil. Galatasaray'a karşı değil. Evet. Hiçbir takım Burnley'e karşı da koruyamazsın. Evet. Geçelim bunu. Daha çok Abdullah Avcı'nın yaptığı hata İşte metodolojik olarak kendini yenileyememesi. Maurizio Sarri'yi sen beğenmesen de Juventus beğeniyor.
Tekrar ediyorum. İşte ısrarla, ısrarla saptırıyor.
Üst üste şampiyon olan takım başına getirmeye çalışıyor.
Beğenmiyor değilim. Bak ısrarla saptırıyor.
Abi Rıdvan Güntekin benzetmesi yaptın. O kadar sulandırdın ki artık ben sana ne diyeyim.
Yok ısrarla, ısrarla saptırıyor. Abdullah Avcı'yı çok beğeniyorum. Bence çok başarılı.
Bu sezon başarılı falan değil abi.
Her se her sezon başarılı.
Bu sezon değil.
Bunda bu kadar abi. Yani bu kadar getirebilir bu. Bu kadar getirebilir.
Bu sezon değil abicim. Bu sezon başarılı falan değil.
Bu sezonda. Bu sezonda başarılı.
Abi sekiz puan farkla lider olup o takımı şampiyonluğa taşıyamayan hiçbir hoca başarılı değil.
İşte o winner'lıkla alakalı. O winner'lıkla alakalı bir şey o. Arkasındaki adam winner adam. Takip eden adam winner adam abi.
Ya diyorsun ki Fatih Terim yerine şey Riekerink olsaydım diyorsun.
E tabi başka bir mesela Şota olsaydı on beş puan farkla şampiyondu.
Ha, güzel. Peki böyle peki soruyorum. Peki Şenol Güneş?
Şenol Güneş de geçerdi biraz. Para mara işleri var abi.
E geçti bir kere Başakşehir'i de öyle öndeyken.
Ama gerek şart, gerek şartlar yoktu abi. Beşiktaş'ı kıyaslayamayız. Niye?
Tamam, hayır. O dönem ki şimdi.
Çünkü ya Beşiktaş para ödeyemiyorsun abi. Para ödeyemediğin yerde hiç konuşmayalım yani.
Şimdi bak şeyi karıştırmayalım. Ben sen benim böyle çok sevdiğim birisin. Çok da fikirlerine hürmet ettiğim birisin.
Sen de ben.
Bir kere bu tip genellemeler çok garip.
Sen de benim çok sevdiğim biri.
Ben mesela niye hiç Güntekin gibi oluyorum? Güntekin tam bir böyle beyaz Türk. Bir kere Güntekin böyle babadan, babası ülkenin en iyi tekniklerden bir tanesi.
Yani Beyaz Türk mü bilmiyorum da Güntekin'i ben de çok severim yani.
Hayır abi, şey açıdan beyaz Türk abi.
Ben örnek olarak diye verdim ya.
Çok şanslı abi herif.
Evet.
Yani böyle babası bir kere ülkenin en iyi hocalarından bir tanesi. Onunla büyüyor. Böyle antrenmanda kaleci yok, Güntekin kaleye geçiyor falan. Bizim öyle bir şartımız var ama dedem yılda üç kere Beşiktaş antrenmanına götürdü Şeref Bey stadına.
Tabii tabii.
Orada ne gördüysek o. Ne gördük? Stankovic, Milic, taş saha, toprak.
Ne güzel işte abi. Senin şahane bir deden varmış. Yani yaşıyor mu? Rahmetli mi oldu?
Ya çoktan rahmetli oldu maalesef.
Allah rahmet eylesin.
yirmi sene önce. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
yirmi beş sene önce.
Allah rahmet eylesin.
E yöneticilik de yaptı o zaten yetmişli yıllarda.
Huzur içerisinde yatsın. Harika bir dedem varmış. Karslı dedem mi yoksa adam adam işte ya.
Sağ olsun. Evet, Kars Kazman'la oynadığını.
Adam yani. Adam çünkü.
Öbürü de iyiydi canım. Öbürü de bayağı. Öbürü de şeye götürürdü.
Olsun adam yani.
Bakırköy Spor'un tesislere götürürdü falan.
Ne, ne güzel işte abi.
Ev yakın falan.
O yaşıyor mu?
Sağ olsun onlar.
O da mı rahmetli?
Şimdi Güntekin'le karşılaşmış. Şimdi bir kere Güntekin Rıdvan ikilisinin televizyonculukta çok başarılı olmasının sebebi bizzat bu aralarındaki zıtlık.
Ben iki dedemi de görmedim biliyor musun?
Yani hakikaten dediğin gibi oluyor.
Bence ikisi nefis program yapıyorlardı.
Ya bence de öyleydi canım.
Ya Murat benim çok iyi arkadaşım. Çok seviyorum ama Güntekin gibi olmadı. Yani ama şimdi ben başka bir şey, orada başka bir şey anlatmaya çalıştım.
Ya tamam da Güntekin'deki bir şey soracağım.
Yani seninle kıyaslamam, özür dilerim. Bir geri alıyorum.
Ya özür dilemeye gerek yok.
Ama şöyle, hayır şunu anla.
Ben Güntekin'i çok seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Ben de Güntekin'i çok seviyorum.
Alakası yok.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir yapmışlar var. Bir de teorisyenler var. Yani ikisi farklı şey abi.
Ama bak orada böyle ayrımı çok keskin yapıyorsun. Bir de böyle kesişen kümeler var.
Tabii.
Örneğin işte Arsene Wenger falan tam ikisinin ortasındadır.
Guardiola. Guardiola. Şimdi bak bir insanın winner olması filozof olmasını engelleyemez.
Aynı filozof olması da winner olmasını engelleyemez.
Engellemez. Winner olmasını da engellemez. İkisi bir arada olabilir mi? Olabilir tabii.
Abi Jürgen Klopp, Pochettino ikisinden biri Şampiyon Ligi şampiyonu olacak.
Evet.
Avrupa'nın en büyük kupasını kazanacak.
İkisi de çok başarılı sezon geçirdi.
İkisi de filozof, ikisi de winner olacak ikisinden biri.
Evet, doğru.
Zaten Klopp winner.
Evet.
Dortmund'da kazandıkları yeter.
Bence Pochettino da şu an itibariyle winner'dır.
Bak mesela Borussia Dortmund Bayern Münih şampiyonluk yarışıyla da benzetemeyiz. Orada işte Lucien Favre Borussia Dortmund'daki ilk sezonunda beklentilerin çok üzerine çıktı.
Kesinlikle öyle.
Artı Bayern Münih çok kötü başladı Kovac'la.
Evet.
Bak hala Bayern Münih şampiyon oldu.
Bayern Münih bu sene Bayern Münih bu sene çok kötü bir sezon geçirdi.
Diyorlar ki tabii abi Liverpool maçındaki hali ortada.
yetmiş beş puanla şampiyonluk nedir abi?
Mane hepsine toprağı öptürdü ya. Keşke tekrarını verin, izleyelim, gülelim.
Tabii tabii yok.
Gülelim şu Bayern'e.
Yani Jadon Sancho'larla, Mancho'larla hiç hayatımızda adımızı duymadığımız futbolcularla büyük başarı yani.
Tabii Manchester City altyapısında A takıma çıkmaya yeterli bulunmayan bir oyuncuya yatırım yaptılar ve adam ligin tozunu attı asistlerle. Artı yani o takımda bir sürü oyuncu. Abi zaten bunlar hayatlarında bunun yarısı kadar oynamamış adamlar. Sezona çok iyi başladı.
Tabii tabii tabii.
O mesela işte Lucien Favre'ın eksiği değil. O Dortmund'un Jürgen Klopp sonrası hem teknik adam olarak hem de oyuncu malzemesi olarak Reus hariç hiçbir eskiden kalan oyuncu yok hocam, farkında mısın yani? Bütün takım değişti.
Evet abi.
Artık Piszczek takımın önemli oyuncusu değil. Yan rol oyuncusu. Eskiden önemli oyuncusuydu. Orta sahalar falan.
Ama Arsene Wenger'i hoca olarak getirir burada bas bas bağırırım. Burada bas bas bağırırım. Çok yanlış bir hoca getirdiniz diye. Onu söylerim.
Sen Arsene Wenger'le ilgili ne düşünüyorsun?
Aykut Kocaman kalsın, Arsene Wenger gelmesin.
O derece.
O derece. Kötü hoca abi. Direkt kötü hoca. Ya bir insan bir takımda yirmi beş sene kalıp üç şampiyonluk ya Fatih Terim. Ya İngiltere'de şamp- Avrupa Kupası olmayan tek takım ya. Bir tanesini Fatih Hoca'ya kaybetti. Bir tanesini şeye kaybetti.
Mustafa Hoca'yı Monaco'da elendi.
Ee, ha Mustafa Hoca Monaco'da elendi. Bir tanesini şeye e, Şampiyonlar Ligi finalinde kaybetti.
Barcelona.
Ya kardeşim madem bu adam çok iyi hoca, çok bilmem ne hoca. O bir de eskiden de o. Abi çok adam oyuncu satıyor. O eskiden de artık öyle de yok.
C F O gibi.
Hani çok eski, çok oyuncu satıyor da vardı eskiden. Artık o da eskiden yok artık. Kimi satıyor? Yani zaten Alexis Sanchez satıyor. Alexis Sanchez zaten bilinen adam. Yani Henry gibi değil ki sen Henry'yi bir Monaco'da bir oyuncuyken, kanat oyuncusuyken alıyorsun, santrafor oynatıyorsun. Ha bak o bir şey. Ondan sonra onu satıyorsun. Tamam. Ama sen Alexis Sanchez satmışsın en son. Zaten Alexis Sanchez, Alexis Sanchez olmuş adam ya. Barcelona adamı almış zaten. Sen ondan almışsın. O da senden de oraya gitmiş. Ha Van Persie'yi sola çıkarıp santrafor yapmış mesela. Bir zamanlar bunları yapabiliyordu. Artık onları da yapamıyor. Van Persie Feyenoord'dan sol açık olarak geldi. Adamı santrafor yaptı. yirmi dokuz milyon pound'a Manchester United'a gitti. Tamam. O dönemler öyleydi. Ama en son transferi Van Persie'dir. Yoktur başka transferi yani. Dolayısıyla Arsene Wenger net bir kötü teknik direktördür. Net. Başarısızdır ve winner bir adam değildir. Fenerbahçe'ye winner bir adam lazım. Winner. Winner adam kim? Zico. Winner. Karakteri winner adam. İyi teknik direktör olmayabilir. Teknik olarak çok bilgisi az olabilir. Winner bir adamdı.
Fenerbahçe winner bir adam lazım. Böyle gelecek, tamam ya rahat olun biz buradayız falan. Böyle bir adam lazım yani. Aman abi yani, aman ha, aman.
Diyorum. Arsene Wenger olur da Fenerbahçe'nin teknik direktörü olursa Serdar Ali Çelikler ne söyleyecek?
Aman abi sakın yani.
Benim bu çok özel şahsi merakım. Masaya vura vura Arsene Wenger hocam hoca değil diyordun ya.
Arsene Wenger hocam hoca değil abi. Arsene Wenger hocam hoca değildir. Kesinlikle Arsene Wenger'i falan getirmek gibi bir hata yapmasınlar. Damian Comolli bile hata olabilir.
Niçin?
Ama önemli değil. Ya fatal bir hata olmaz yani Damian. Fatal hata yap değildir. Ama Arsene Wenger ölümcül hatadır yani. Sakın yani. Asla. Bak Sayın Ali Başkan.
Kat A, zinhar.
Bu gerçekten hoca falan değil yani. Şimdi ha Arsene Wenger'i al, danışman yap.
Sportif direktör olarak olabilir mesela diyorsun.
Müthiş bir müthiş bir e, futbol nasıl diyeyim? Felsefecisi adam. Uluslararası çapta şeyi var. Ne derler onun adına. Klası bir ayrı. İnanılmaz bir adam yani. Ama teknik direktör olarak kötü bir teknik direktör kardeşim. Bu kadar basit yani. Kötü teknik direktör.